Ve tanıtım dönemindeyiz ve ülkemizin dört bir yanındaki farklı fakültelerimizin dekanlarını moderatörlüğünü yaptığım canlı yayınlara konuk almaya devam ediyoruz. Dün İzmir'deydik, bugün ise Kayseri'de ve huzurlarınızda Sağlık Bilimleri Üniversitesi Kayseri Tıp Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Sayın İlhami Çelik hocamız var. Hoş geldiniz hocam.
Sayın Hocam çok teşekkür ederim. <clears throat> Sizleri de yorduk. Bu desteklerinizden dolayı sonsuz teşekkür ediyorum hocam.
Rica ederim hocam. Hiçbirimizin mesleği değil. Öncesinde prova yaptık. Gayet güzel görünüyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum. Efendim, malum öğrenci adaylarımız neden Sağlık Bilimleri Üniversitesi Kayseri Tıp Fakültesini tercih etsinler? Buyurun hocam, söz sizde.
Hocam Kayseri tabi biliyorsunuz yani İç Anadolu'da Ankara'dan Ankara ve Konya var biliyorsunuz en büyük şehirleri. Ee, en büyük şehirlerden birisi yani bir buçuk milyonu aşan nüfusuyla hakikaten ticaret ve sanayinin önde gelen şehirlerinden birisi. Yaşamasının kolay olduğunu düşündüğümüz artı eğitim şehri, bu tabii şehrimizin ileri gelenlerinin bahsettiği bir eğitim şehri olarak da geçiyor. Kayseri'de beş dört üniversite vardı. Beşinci de Sağlık Bilimleri Üniversitesi oldu. Tıp Fakültesi bir taneydi. Bu açılmakla beraber bizim tıp fakültemiz ikinci tıp fakültesi açılmış oldu. Dolayısıyla e, elli bin üzerinde öğrenciye sahip Erciyes Üniversitesi'nin yanında diğer e, Abdullah Gül Üniversitesi, Nuh Naci Yazgan, Kayseri Üniversitesi ve beşinci de biz olarak Kayseri şehrimize çok daha dinamik tıp eğitimine, sağlık eğitimine yeni bir nefes, yeni bir katkı sunmak amacıyla e, göreve devam ediyoruz Sayın Hocam.
Çok, çok güzel. Hocam, Kayseri'de de başka tıp fakülteleri var. Çevre illerde de. Neden S B U Kayseri Tıp'ı tercih etsin öğrencilerimiz? Olanaklarınız, imkanlarınız, akademik kadronuz, yerleşkeniz, bunlar nelerdir bahsedebilir misiniz lütfen?
Tabii ki hocam. Şöyle, şimdi Kayseri Hinterland'da en büyük şehir, en büyük göç alan, hem ticaret hem sağlık merkezi olarak hizmet eden, gerek devlet hastaneleri, gerek özel hastaneleri çevreden çok sayıda hasta alan bir şehir. Size sadece şöyle söyleyeyim, iki bin yirmi dört yılının ilk altı ayında hastanemizde yapılan poliklinik sayısı iki milyon hocam. Yani bu yıl bazında ele alırsanız dört milyon demektir. <clears throat> elli bin üzerinde hasta yatışı olmuş bu altı aylık sürece, sürede. elli bin üzerinde ameliyat gerçekleşmiş. Acil servisimize giren hasta sayısı günlük bazda iki bin civarında. En az üç yüz ambulans, diğerleri e, ayaktan gelen hastalar olarak görüyoruz. Dolayısıyla şunu söylüyoruz biz öğrencilerimize. Biz burada her türden çok yoğun hasta bakıyoruz. Hastanemiz bin altı yüz yedi yatak kapasitesinde iki yüz elli üç yoğun bakım yatağı, dört yüz on üç poliklinik, bunun dışında e, palyatif servisimiz, yüksek güvenlikli adli psikiyatri, kırk üç ameliyathane, birisi hibrit olmak üzere e, çok yoğun emek sarf edilen, çok yoğun çalışılan ve bölgede en büyük hastane olarak, Ankara'dan sonra en büyük hastane olarak burayı görüyoruz ve burada hizmet veriyoruz hocam. Dolayısıyla tıp eğitimindeki klinik pratiğin önemi son derece aşikardır ve öğrencilerimizin de bu klinik pratikte yoğun hasta sayısı, çok çeşitli hasta görmekle beraber eğitimlerini daha çok pekiştireceğini öngörmekteyiz.
Evet. Tabii ki hastalar olmasın e, temennimiz, herkes sağlıklı olsun. Ancak doktor olacak adaylarımızın teorik simülasyonlar üzerinde yapacakları derslerdense klinik uygulamaların bol olduğu, bolca vaka gördükleri ve önlerinde uzman olan hocalarıyla birlikte onlardan el aldıkları bu eğitim serüveninin içerisinde olmaları hakikaten e, S B U Kayseri Tıp Fakültesi'ni avantajlı kılıyor hocam. Çok teşekkür ediyoruz. Peki akademik kadronuzdan da bahsederseniz lütfen.
Hocam özür dileyerek, pardon, pardon, ben de onu izah edecektim size. Çok özür diliyorum, sorunuz yarım kalmıştı. Ee, bizim e, şu anda hastanemizde yirmi dört profesör, doksan üç doçent, beş doktor öğretim üyesi, altı yüz civarında uzman hekim, dört yüz elli civarında asistan hekim, e, bunun yanında iki bin civarında hemşiremiz, üç yüzü aşan e, ebemiz ve en azından üç yüz tane teknik personelimiz var. E, bununla beraber son derece modern imkanlara sahip laboratuvarlarımız var. Gerek biyokimya, patoloji, mikrobiyoloji, tıbbi genetik laboratuvarları, nükleer tıp hakikaten son derece gelişmiş cihazlara sahip ve her türlü e, son model teknolojinin kullanıldığı bir yer. E, bunun yanında e, e, alt, şöyle söyleyeyim, altı yüz küsur uzman hekimimiz olduğunu söylemiştim. Bunlar da eğitime katkı veriyorlar dolayısıyla. iki binden fazla da e, şirket bünyesinde çalışan yardımcı personel var. Toplam yedi bin aşan personelle bu bölgeye hizmet veriyoruz. Dolayısıyla e, size bahsettiğim tıbbi kadronun ne kadar güçlü olduğunu algılamak için sayılara bakmak yeter olacaktır diye düşünüyorum saygıdeğer hocam.
Evet. Öğrenci adaylarımız geldiklerinde ve inşallah tabii ki S B U Kayseri Tıp Fakültesi öğrencileri olduklarında onların mutlu, huzurlu, keyifli öğrencilik hayatlarının sürmesi için ne yapıyorsunuz hocam?
Evet. Hocam öncelikle şunu belirtelim. Biz iki bin yirmi bir yılında, o, o Nisan iki bin yirmi bir yılında açılmış bir tıp fakültesiyiz. Dolayısıyla bizim öğrencilerimiz öncelikle şunu bilmeli. bir, iki ve üç yani temel bilimlere ilişkin eğitimler Türkiye'nin en büyük üniversitelerinden on araştırma üniversitesi içerisinde yer alan Erciyes Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde devam edecekler.
Ve şimdi bizim öğrencilerimiz şu anda üçü bitirenler dört beş altıda, yani önümüzdeki dönem artık bizde staja başlayacaklar. dört beş altıyı burada gerçekleştirecekler. Yani Erciyes Üniversitesi'nin çok yetkin elli yıllık deneyimiyle bir iki üçü orada alacak öğrencilerimiz dört beş altıda bu kadar yoğun hasta ve bu kadar güçlü akademik kadronun olduğu bir hastanede staj eğitimlerini, klinik pratiklerini ve işte hasta görme, diğer hastalarla ilişkiler, öğretim görevlilerinin yardımları ki bu çok genç ve dinamik, çok istekli bir ekibimiz olduğu kanaatindeyim. Bunlarla beraber son derece yoğun ama e, neşeli bir o kadar da e, hastanemiz imkanlarına yararlanarak çok güzel bir öğrencilik eğitim geçirdiklerini düşünüyorum hocam.
Elinize sağlık. Hocam, Kayseri içerisinden olan öğrencilerimiz tabii ki Kayseri'de aileleriyle birlikte kalacaklardır. Ancak çevre, diğer illerden gelen öğrencilerimizin barınmalarıyla ilgili e, bir yurt imkanı gibi iyileştirmeniz var mıdır?
Tabii hocam şöyle söyleyeyim. Kayseri hakikaten bir öğrenci şehri. Bunu e, hakikaten gerek Vali Bey söyler, Büyükşehir Belediye Başkanı söyler, bakanlarımız söylerler. Hakikaten öğrenci şehri. Yani çok yoğun bir üniversite trafiğinin olduğu, çok yoğun öğrencinin yaşadığı bir yer. Bu da şunu getirdi. E, yurt sayımız en az altı bin kişilik kapasiteye sahip, altışar bin kişilik kapasiteye sahip kız ve erkek öğrenci yurtları var. Bunun dışında bu kadar kapasiteye sahip de özel öğrenci yurtları var. Dolayısıyla yaklaşık yirmi bini aşkın e, yurt kapasitesine sahip bir şehirden bahsediyoruz. Erciyes Üniversitesi içerisinde yine kampüs içerisinde bu öğrenciler için yeni bir yurt inşa ediliyor ve inşası devam ediyor.
Evet. Öğrencilerimizin e, ilk üç yılı Erciyes Tıp Fakültesi, sonraki üç yılı çevre afiliye hastanelerde e, uygulamalı eğitimleri.
Sadece Kayseri Şehir Hastanesi. Başka bir yerde olmayacaklar hocam.
Evet, Kayseri, Kayseri Şehir Hastanesi'ndeki uygulamalı ve internlük dönemleriyle dolu dolu, içimizin rahat olacağı iyi bir eğitimin akabinde ülkemizin dört bir yanında hizmet verecek güzel eğitim neferleri, sağlık neferleri yetiştirme gayreti içerisindesiniz.
Hocam şunu da ilave edeyim. Stajlarda e, mesela büyük stajlarda staj başına ortalama on beşer öğrenci düşecek. Yani bu şu demek, öğretim üyeleri büyük stajlarda, ki küçük stajlarda bu sayı iki üçe kadar inecek. Asistanlarla beraber sanki asistanmış gibi çok rahat, çok geniş bir ortamda eğitim alma imkanına sahip olacaklar. Yani bir stajda o kırk elli kişilik bir grup görmeyeceğiz. Maksimum on beşer kişilik gruplar halinde stajlarını alacaklar. Bu da öğrenci sayısının e, böyle olması eğitimlerine o pozitif olarak yansıyacak. Çok daha fazla hasta görecekler. Hocalarıyla, diğer asistanlarla, diğer doktor uzman arkadaşlarla çok daha rahat e, tıbbi ve sosyal iletişim içerisinde bulunabilecekler.
Harika.
Sorular kısmına öğrencilerimiz sorularını yazıyorlar ve ben bunları size iletmeye gayret göstereceğim. Ve bir öğrencimiz Özbekistan'daki açılan S B U Tıp Fakültesi'nde ilk üç yılını tamamlamış. Diğer üç yılını Türkiye bünyesindeki başka bir bölgemizde diyelim tıp fakültesinde devam ettirebilir miyim diye soruyor. Tercihi bir şehir, onu daha sonraki günlerde tartıştığımızda dinleyecektir öğrenci arkadaşımız ama ben size bunu yöneltmiş olayım. Özbekistan'da ilk üç yılını okuyup diğer üç yılını Türkiye'deki e, Sağlık Bilimleri Üniversitesi çatısı altında e, başka bir e, fakültede devam ettirerek buradan diplomasını alabiliyor mu öğrencimiz?
Hocam onu Hamidiye Uluslararası Tıp Fakültemiz var biliyorsunuz. Kendileriyle bu konuyu istişare edebilirler. Çünkü bizim e, şey üniversite bizim Türkiye'de yapılan e, A Y T dışında, yani başka onun dışında öğrenci alma şansımız yok maalesef. Biz yatay geçişle şu anda e, kurumlar arasında ek madde bire göre e, yüzde otuzunu alabiliyoruz.
Evet.
Kurum içerisinde GANO puanının üç nokta yirmi, yüzlük puan üzerinden seksen iki olması gerekiyor. Dolayısıyla öğrencimizin durumu farklı. O konuda Uluslararası Hamidiye Tıp Fakültesi kendilerine çok daha rahat yardımcı olacaktır hocam.
Evet, takipte kalınız sevgili öğrencilerimiz. Sorularınızın yanıtlarını mutlaka alacaksınız. Bir diğer soru da akredit, akredite durumu. Merak ediyor.
Hocam mezun, mezun vermediğimiz için şu anda öğrencilerimiz dördüncü sınıfa geçtiler. E, mezun olmadan önce akreditasyon mümkün değil maalesef. O yüzden mezun verdikten sonra bu durum değerlendirilecek. Akreditasyon ondan sonra gerçekleşecek. Dolayısıyla akreditasyon için öğrencilerimizin üç yıl daha sabretmeleri gerekiyor.
Sağ olun hocam. Peki ulaşım kolay mıdır?
E, hocam Kayseri her açıdan bir şehir. Burada yaşayanlar bilirler. Yani şimdi tabii ki büyük şehirlerdeki e, karmaşadan biz de kaçtık. <laughs> Yani bana sorsalar büyük şehirde çalışmak hakikaten zor geliyor. Alışmak ayrı bir şey ama Kayseri'de hakikaten raylı sistem, otobüs seferleri, e, ulaşımın hiçbir sıkıntısının olmadığı bir şehir Kayseri. Gerek öğrencilerimiz Erciyes Üniversitesi'ne giderken bir iki üçte, gerekse şehir hastanesi, tramvaylar e, sürekli çalışırlar. Yani iki dakikada bir tramvay geldiği bir yer düşünün. Sürekli otobüslerin farklı hatlardan geldiği bir yer düşünün. Hastaların ulaşımını nasıl kolaylaştırdıysa belediyemiz, öğrencilerimiz de aynı şekilde kolaylık e, yaşayacaklardır.
Evet. Peki S B U Kayseri Tıp Fakültesi öğrencilerinin yararlanabilecekleri sosyal kulüplerimiz var mıdır?
Hocam şöyle, zaten ilk üç yıl Erciyes Üniversitesi'nde aynı imkana sahipler. Yani onlar, şunu samimiyetle söyleyeyim, biz de bunu çok belli etmemek için uğraşırız. Yani bu S B U Kayseri Tıp'ın öğrencisidir. Erciyes Üniversitesi Tıp Fakültesi'nin öğrencisi diye bir ayrım olmaz. Ki bunu ne öğrenciler kendileri bilirler orada aynı içlerinde, ne de öğretim üyeleri bilirler.
Dolayısıyla oradaki aynı imkanlara sahip. Bizim buraya geldikten sonra hastanemizin sosyal imkanları gerçekten iyi. Yani burada basketbol sahaları, voleybol sahaları, kapalı spor salonumuz beş bin metrekare civarında, artı e, hem kantin alanları, diğer sosyal alanlar, restoran vesaire buralardan faydalanmaları mümkün. E, ayrıca biliyorsunuz S B bünyesinde olduğumuz için bizim her yıl üniversitemizin düzenlediği Ankara'da gerçekleşen Spor Fest'te diğer yarışmalar veyahut da e, aktiviteleri öğrencilerimiz katılabiliyorlar. Erciyes Üniversitesi'nin bahar şenlikleri biliyorsunuz yapılıyor hocam. Orada zaten kendileri e, katılıyorlar ve birçok öğrenci kulübü var. Orada devam ediyorlar şu anda öğrencilerimiz de aktif olarak rol alıyorlar kendileri.
Evet. Kaç öğrenci alacaksınız hocam?
Hocam altmış e, öğrenci, iki de e, şeyde ortaöğretim başarılı puanıyla altmış iki alıyoruz. Şu anda toplam yüz seksen dört öğrencimiz var yatay geçişlerle beraber gelen ve giden öğrencileri kattığımızda. Bu yılda altmış iki öğrenci alacağız hocam.
Peki. Hocam bir de ek olarak söylemek istediğiniz başka bir şey var mıdır? Ben de sorulara baktım.
Evet.
Ee, bunun dışında bir iki soru daha yöneltebilirim. Evet.
Buyurun hocam. Yani varsa evet buyurun ee, soru. Yoksa ben şöyle söyleyeyim. Hakikaten biz genç ve bir tıp fakültesiyiz. Elbette bu tıp fakültesinin <clears throat> kuruluşunda her yerde olduğu gibi önce efendim söyleyeyim başka üniversitelerde Erciyes Üniversitesi Tıp Fakültesi öğrencilerimiz okuyacaklar. Ama daha sonra ileride kendimizde temel tıp bilimleri bölümünü e, kurduğumuz zaman ki bununla alakalı düşüncelerimiz devam ediyor. Tüm öğrencilerimiz kendi bünyemizde artık eğitim alacaklar. Dolayısıyla e, genç bir tıp fakültesi olarak ama e, Kayseri Şehir Hastanesi ile afili olarak buradaki hem klinik olarak çalışan öğretim üyelerimiz, uzman hekimlerimiz, asistan hekimlerimiz öğrencilerimize destek olmak için ellerinden geleni yapacaklardır ve bu konuda e, bizim de gayretimiz son derece yüksek olacaktır. Öğrencilerimizi buraya bekliyoruz. Bizi tercih etmelerini istiyoruz tabii ki. Çünkü çok başarılı öğrenciler olduğunu biliyoruz. Bu kadar gayret sarf ettiler. Türkiye'de e, neredeyse işte ilk on bin yirmi bin içe giren öğrenciler. Bu öğrencilerimizin çok daha iyi, başarılı bir eğitim almaları için elimizden geleni yapacağımızda şüphelerin olmamasını diliyorum.
Kıymetli hocam, bir öğrencimiz der ki Merkez İstanbul'da Sağlık Bilimleri Üniversitesi'nin bunun bir handikapı var mıdır, dezavantajı var mıdır ya da avantajı var mıdır? Ne düşünürsünüz, ne söylemek istersiniz?
Şimdi şöyle söyleyeyim, handikapı olmaz. Şu açıdan olmaz. Biz zaten e, tıp fakültesi olarak oraya bağlıyız. Evet, gerçekten YÖK'te orada gözüküyor. Öğrencilerimiz bazen bize bunu da soruyorlar. E, hiçbir handikapı yok. Herhangi bir yönetim zafiyeti burada mümkün değil. Çünkü biz her an merkezimizle irtibat halindeyiz. Herhangi bir sorunumuzda e, artık biliyorsunuz yani teknoloji çağında olduğumuz için bakın sizle nasıl görüşüyorsak üniversitemizin yukarı yöneticisiyle, rektörümüzle, rektör yardımcılarımızla, diğer e, personel daire başkanımızla, basınımızla her an iletişim halindeyiz. E, bu, bu çok böyle artık bu devir için söylüyorum. Herhangi bir sıkıntı yok Sayın Hocam.
Evet. Öğrencilerimiz hep şunu merak ediyorlar. Birkaç e, birbirinin benzeri soru var. Biraz önce de aslında buna yanıt verdik ama tekrar vurgu yaparız. E, Sağlık Bilimleri Üniversitemizin maşallah çok güzel, Türkiye'nin dört bir yanında, hatta dış külliyelerimizden de daha sonraki canlı yayınlarımızda bahsedeceğimiz oturumlar olacak. Dört bir yanında ülkemizin e, farklı e, illerin e, tıp fakülteleri var. E, birinde başladıkları zaman öğrenciler diğerine geçiş oluyor mu diye elbette yatay geçiş e, kriterleri var bunun. Bu ölçülerde belirli sayıda öğrencilerimize e, bu imkanı da sunabiliyoruz, değil mi hocam?
Aynen öyle hocam. Yani tabii e, kuralsız olamaz bu. Yani bir yerden bir yere geçiş. Çünkü tercih ettiğiniz yeri, yeri belli zaten. Yani bu tıp fakültesine gidiyorsunuz. Hani biliyorsunuz şu anda bölünmüş olanlar var. İstanbul Üniversitesi'nde iki tıp fakültesi vardı. Ee, öğrencilerimiz şunu düşünmeli. Gerçekten işte İstanbul Tıp Fakültesi'nin Cerrahpaşa'ya geçerken aynı nasıl koşullar oluyorsa bizim için de aynısı geçerli. Yani veya en yakınımız Konya'da vardı. Sonra onlar da bölümde ayrı tıp fakültesi oldu. Birinden diğerine geçişin mutlaka bu yatay geçiş koşullarının etkili olması lazım. Çünkü e, şöyle söyleyeyim, bizim taban puanlarımız birbirine çok uzak değil ama bu kuralların olması gerekiyor. Yoksa öğrenci aktivitesini bir yerde tutmanız mümkün olmayabilir. Bu onların kötülüğü açısından söylemiyorum. E, bir yere yüklenme açısından. Çünkü bu belli koşullar içerisinde gitmesi gerekiyor Sayın Hocam bu durumun.
Evet. Hocam öğrencilerimizden gelen sorular bu kadar. Ben naçizane bir şey merak ettim. Hangi bilim dallarınız var diye web sayfanıza bakarız.
Tabii hocam.
Akademik kadronuzda da web sayfanıza bakar öğrenci adaylarımız, değil mi?
Evet.
Web sayfanız güncel.
Elbette hocam, elbette hocam. Yani üniversitemizin sitesine girdikleri zaman Sağlık Üniversitesi'nde akademik bilimlerde Kayseri Tıp Fakültesi'ni görecekler.
Evet.
Orada kendimizi anlatmaya çalıştık hem öğrencilerimize hem vatandaşlarımıza. Dolayısıyla buradan istedikleri bilgi elde edebilirler. Artı biliyorsunuz biz şu anda kayıt döneminde üniversitemizi ve tıp fakültemizi tanıtmak için stand açtık. Her saniye, her an burada bekliyoruz. Dolayısıyla öğrencilerimiz bizlere gelebilirler, sorularını sorabilirler, merak ettikleri şeyleri. E, elimizden geldiği kadar onlara yardımcı olmaya çalıştığımızdan şüpheleri olmasın.
Ne güzel. Bu tercih ve tanıtım döneminde Kayseri Tıp Fakültesi Üniversitemize bağlı, Sağlık Bilimleri Üniversitesi'ne bağlı Kayseri Tıp Fakültesi için e, gelip standlarınızdan, hatta laboratuvarlarınız, amfileriniz, sağlanan koşullar, ulaşımı nasıl oluyor bunları rahatlıkla burada görebilirler.
Tabii.
Hocam bu sorumun devamında e, ana bilim dallarınız arasında e, daha ön plana tutan, e, çıkan ya da Kayseri Tıp Fakültesi denildiğinde anılmak istediğiniz e, bir alan var mı? Ya da farklı projelerle geliştirmek istediğiniz, e, buranın albenisi olacak e, aklınızdan bir alan geçiyorsa, aynı bu benim şahsi sorum, aynı zamanda birlikte e, akademik, bilimsel ve sosyal yönde olan çalışmalar yapalım diye sonrasında da bakacağım soru olmazsa canlı yayınımızı sonlandıracağız hocam.
Şimdi şöyle söyleyeyim hocam, bizim bu biliyorsunuz yani Sağlık Bakanlığı'na bağlı bir hizmet hastanesiyiz. Dolayısıyla biz burada Kayseri şehir olarak daha önce ben başhekim olarak görev yaptım. Ee, işte böbrek nakline başlamıştık. Şu an karaciğer nakli planları var. Yani şimdi hastanemizde üçüncü basamakta, yani herhangi bir üniversite hastanesi yapılan her şey burada yapılıyor zaten. Teknik imkanlarımız, işte yeni cihazlarımız, onu tabii böyle övünüyor gibi oluyoruz ama bunu belirtmem lazım. Gerçekten hasta odalarına tutun da yani buraya girdiğiniz zaman bir sağlık kampüsünü görmüş olacak öğrenci arkadaşlarımız. Yani beş yüz metrekare bir alanımız var burada hocam. Dolayısıyla işte e, otoparkından tutun da tepesine kadar bütün klinikleri görebilirler. Tüm kliniklerde e, nerede en iyi ameliyatlar, en iyi tedaviler yapılıyorsa burada yapmaya çalışıyor arkadaşlarımız. Yapıyoruz gerçekten. İşte hasta şöyle, tabii ki çok haklısınız. Hasta sayıyla övün, övünmüyoruz ama bu şunu gösteriyor bize. Hakikaten çok tercih edilen bir hastaneyiz. Yani yıllık dört milyon hasta sayısı e, şehir nüfusunu bir buçuk milyon olarak düşündüğü zaman Kayseri'yi ne anlama geldiği çok daha iyi ortaya çıkıyor. Bu Kayseri Şehir Hastanesi oldukça geniş hinterland olan bir e, şehir Kayseri ve hastanemiz de öyle. Çevre illerden çok, yani çok hastamız gelir gerçekten. Yani sadece burası değil Kayseri'deki hastane ama yoğun, en yoğun hastane burası, en çok ameliyatın yapıldığı hastane burası, en çok polikliniğin yapıldığı hastane burası. Dolayısıyla biz öğrencilerimize tabii ki e, hiç hastanın olmadığı, ameliyatın az olduğu yerde eğitim vermekle bu kadar yoğun hastanın geldiği bir yerde eğitim vermenin farkını anlatmak istiyoruz açıkçası. Yani yoksa hasta sayımız fazla diye herhangi bir şey içerisine girmiyoruz. Elbette ki bizim amacımız insanların hasta olmasını önlemek. Tıp eğitiminde de arkadaşlar geldiklerinde bunu görecekler. İlk amacın hastalığı önlemek olduğunu görecekler. Biz de onlara bu duyguyu aşılamaya ve öğretmeye çalışacağız.
Evet.
Sayın Cumhurbaşkanımızın prensipleriyle, kurucu rektörümüzün katkılarıyla ve şu anki rektörümüzün çalışkanlığıyla, bizlerin de çabalarıyla hakikaten ne kadar isabetli bir karar ki arkasında biz de akademisyen olarak elimizden gelen çaba ile, çalışma gayretiyle burada ülkemize hizmet etmeye çalışıyoruz. Çok teşekkürler hocam. Bir öğrencimiz ne zamana kadar Erciyes Tıp Fakültesi'nde bu ilk üç yılın eğitimi olacak diye soru yöneltti şimdi.
Evet, onu bahsettim zaten Sayın Hocam. Şöyle söyleyeyim, yani bu burada zaten diğer e, kent fakülteleri olarak adlandırıyor Sayın Rektörümüz bunu haklı olarak. İşte İzmir, Erzurum, Konya, Trabzon, Adana vesaire nasılsa biz de o döneme tabii ki bunun için zaman gerekiyor. E, gerek bina, bina esasında sorunumuz yok ama bunun için bir takım çalışmalar yapması gerekiyor. Tabii ona en kısa sürede demek isterdim öğrencimize. E, elbette ki yapmayı yapmamız gerekecek zaten. Bu kaçınılmaz bir şey hocam.
Şu an,
Ama süre konusunda yarındır diyemiyorum hocam.
evet, şu anki koşullarıyla da zaten e, bir sıkıntısı yok. Gayet güzel, eksiği gediği olmadan eğitim hayatı devam etmektedir.
Yok. O konuda hiç şüpheleri olmasın. Yani temel bilimler dediğim gibi yani elli yıllık bir e, tıp fakültesinden bahsediyoruz. Yani bize destek olan onlara müteşekkiriz. Erciyes Üniversitesi Tıp Fakültesi gerçekten e, Türkiye'nin her tarafına e, on bine yakın mezun göndermiş bir tıp fakültesinden bahsediyoruz. Dolayısıyla e, onların e, başarısı gerçekten yadsınamaz Erciyes Üniversitesi Tıp Fakültesi. Biz de onlarla beraber e, ortak çalıştığımız için bundan dolayı hem onlara minnettarız, şükran duyuyoruz hem de gururluyuz açıkçası. Yani oradaki temel bilim eğitimi çok önemli ve çok yeterli. Onlarca yıllık tecrübe yansıtıyor arkadaşlarımıza, öğrencilerimize. Bu konuda gerçekten biz müteşekkiriz onlara. Bu konuda hiç şüpheleri olmasın ama stajlarda ise bizim e, demin anlatmaya çalıştığımız şey hem az öğrenci sayısıyla, çok öğretim üyesiyle ve büyük hasta popülasyonlarıyla onlara tıpla alakalı birçok şeyi daha iyi net olarak, klinik pratik olarak öğretmeye çalışacağımızdan emin olmalarını e, istiyorum kendilerinden.
Emeklerinize sağlık, kıymetli katılımlarınız için çok teşekkür ediyoruz hocam. Bugün
Sayın Hocam, ben size çok teşekkür ederim hakikaten. Sizin moderatörünüz de gerçekten rahat bir toplantı geçtiğini düşünüyorum. Tüm velilere, öğrencilerimize saygılar sunuyorum. Yine bize bu imkanları sanan, sunan işte Cumhurbaşkanımız, eski rektörümüz, kurucu rektörümüz Cevdet Erdöl Bey'e ve şu anki rektörümüze sonsuz teşekkürlerimi sunuyoruz. Bizlere destekleri her zaman devam ediyor. Ee, sizlere de gerçekten bu güzel ortamı sağladığınız için sonsuz teşekkürler sunuyoruz, saygılar sunuyorum hocam.
Evet, canlı yayınlarımızda Sağlık Bilimleri Üniversitesi Kayseri Tıp Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Sayın İlhami Çelik hocamızı konuk aldık. Devam edecek canlı yayınlarımız bugün öğleden sonra Hamidiye Tıp Fakültesi Dekanı e, hocamızla bir arada olacağız. Takipte kalınız lütfen. Hoşça kalınız.